Merhabalar değerli öğrencilerim. Sizden gelen soruları cevaplıyorum. Bir öğrencimiz gönderdi bunu. Hocam yapamadım dedi. Hadi birlikte bakalım. Hadi birlikte bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Soru köküne dikkat ediyorsun. Şimdi fiilimsilere dikkat etmen lazım. Ne? İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak kodluyoruz değil mi biz bunları? Yani 3 tane türü vardır burada. İsim fiil ma, ışmak, sıfat fiil an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Zarf fiil ise Kenyalı Asiye ince ipi araklamadan madene giremez. Girdiğinde beklemeksizin çıkarcasına gider şeklinde kodluyorsun. O zaman burada yapman gereken bir şey daha var. İsim fiil, fiile gelip isim görevi, fiile gelip sıfat görevi, fiile gelip zarf görevinde üstlenmesi gerekiyor. Haydi hızlıca bakalım. Kopmuş bir dalım gördüğünüz gibi mış miş sıfat fiil eki ve sıfat görevini üstlenmiş. O zaman A gitti. Bakıp dört bir köşeyi dört köşeyi diyor. Şimdi buradaki ıp ip Kenyalı Asiye ince ipideki ip zarf fiil oluyor. Bu da gider. C'ye bakalım. Biz bayrağın fedai sayılırız diye devam eden. Şurada aşağıya bakın. Şan arayan değil mi? Şan arayan korku bilmez gemiciyiz. Bilmez gemiciyiz. Nasıl gemiciyiz? Dediğinde yine sıfat yapıyor ve an ve mas sıfat fiil ekleri. Ama burada Denizli'de gördüğün gibi yok. Bunu bana gönderebilirsin. Çözeriz ve size göndeririz. Görüşmek üzere.